Yeni bir tadı tuzu yerinde ile yine beraberiz. Bugünkü konuğumuz bomba, muhteşem, fıkır fıkır, eğlenceli Evrencan Gündüz. Yanında bir de muhteşem bir yemek yapacağız. Elbasan Tava. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Evrencan, canım, güzel kardeşim benim. Seni görünce neden bu kadar hoş, keyifli, beni bu kadar mutlu ediyor diye düşünüyordum. Seni görünce dedim ki ya bu adamdan çıksa zaten bu müzik çıkar. Dolayısıyla hoş geldin diyorum güzelim benim.
Hoş bulduk.
Güzel bir bayram programı. Senin güzel müziğine yakışır bir şekilde de çok da güzel bir yemek yapacağım. Nasıl gidiyor müzik hayatın canımın içi?
Çok güzel gidiyor. Her zaman olduğu gibi hayat beni büyütmeye devam ediyor ve ben öğrendiğim her şeyi müzik kanalıyla insanlara aktarıp hizmetime devam ediyorum. Sözlerin gücünden çok melodilerin gücüne odaklanmış durumdayım. Melodilerin çok sihirli olduğuna inanıyorum ve anlattıkları çok güçlü şeyler olduğuna inanıyorum. O yüzden daha çok orada kendimi oraya adamış durumdayım şu an.
Sen biraz farklısın. Mesela radyoyu açtım bir gün.
Hı hı.
Bir adamın biri bağırıyordu. Bozacı. Ben de bozayı severim.
Hı.
Ne alaka bu ya diyordum. Arkasından bir müzik çıktı. Ve o müzik gerçekten beni hem fıkır fıkır yaptı, hem hayatın içine soktu. Ya böyle canlı bir şey yaşamaya başladım. Sanki orada o şarkıyı ben söylüyordum ya da o bozacı bendim. Kendimi içinde bulmuş oldum. Aslında seninle de ben bu kadar yakından tanımamı, seni tanımamın sebeplerinden birisi de o bozacı.
Boza boza boza, sen de güzelsin. İki yudum içince kalbim dinlensin. Tüm mahalle dolsa, birlikte olsa, kalbimdeki tozu silip süpürüp atsa. Boza.
Şimdi benim merak ettiğim bir şey var. O bozacı nasıl çıktı?
O bozacı mahalleden çıktı işte ya.
Ya
Mahalle enerjisi. Senin orada bozacı gibi hissetmen, sanki o bozacı bendim gibi hissetmenin nedeni benim kalbimde o şarkıya yüklediğim misyon aslında bir zamanlar mahallede işte abiler vardı, herkes birbirini korurdu. Bir anne varsa bir çocuğu var ama bütün mahallenin çocukları da onların çocuğuydu ve herkes gelen giden olurdu ve fazladan yemek yapardı. Yani aslında yokluğun Oldu belki de ama dostluğun olduğu, paylaşımın olduğu, azın da çoğun da sevgiyle paylaşıldığı bir mahalle enerjisi vardı ülkemizde.
Abi.
İşte bu enerjinin hatırlanmasını, o neslin tekrar işte o bozacıyı duyduğu an aslında bütün mahalle anılarına geri dönmesini istediğim için Bozacı şarkısının bana gelişinin bir nedeni olduğunu hissettim. Şarkıyı da öylesine bir melodi yaparken camdan birisi Bozacı diye bağırdı. Aynı şarkıdaki gibi. Dedim ki bu şarkının ismi Bozacı olsun dedim ve yani gerçekten üstünden 5 sene falan geçti ve dedim ki bu şarkıyı yapmam gerekiyor. Yani bunun vermek istediği bir mesaj var. Öyle çıktı ortaya.
Bence çok doğru, çok güzel bir şarkı olmuş. Bence benzeri şeyleri yapabilirsin. Evet.
Kesinlikle yapmaya devam edeceğim.
Sen yeni bir Barış Manço gibisin zaten ya. Sana baktığımda Barış Manço'yu görüyorum.
Yani
Model olarak da, ruh olarak da görüyorum yani.
bayrağı büyük bir onurla taşırım ama gibi de kalsın. Onun ötesine yetişemeyiz yani. Barış Manço çok büyük, başka bir yerde çünkü.
Elimizden geleni yapalım bence.
Elimizden geleni yapmaya devam edelim.
Evet. Elimizden geleni yapalım. Kendimizi en yukarı seviyeye taşıyabiliriz. Bir de senin baban çok önemli bir adam.
Bence de.
Asım Can. Asım Can'ın oğlu olmak nasıl bir şey?
Tabii ki şahane bir şey yani. Çünkü o da senin gibi çok yüksek enerjili ve mesela bir otele girer. Ne kadar güzel bir gün, bizi ne kadar güzel karşıladınız, ne kadar güzelsiniz bugün. Çok teşekkür ediyoruz, her zaman bize yardım ediyorsunuz. O güler yüzünüzü gördük ya hiçbir şeyimiz kalmadı. Yani hani girdiği saniyeden itibaren diye böyle hemen saçar.
Enerji. Demek ki mutlu ederek mutlu olmayı bilen bir adam.
Kesinlikle ve şeyi de biliyor. Mesela onların saatlerce empati duygusu da çok güçlü.
Yes.
Hani onların saatlerce çalıştığını biliyor. Sen de işte oralardan geldin ya. O da çok zorlu zamanlardan geçmiş. Babası ticaret adamıymış, batmış. Amerika'ya gitmişler. Amerika'da sıfırdan aşçılığı öğrenmiş. Sonra 5 yıldız otellerde aşçılık yapmış, ailesine bakmış.
Oo.
Aileyi doyurmak için verilen emeği görerek büyümüş bir adam olduğu için. Orada mesela otelde çalışan insanların da ne kadar büyük saatlerce emek verdiklerini bildiği için bu güzel sözlerin onları ne kadar iyi hissettireceğini de bilip onları ne kadar mutlu edeceğini anlayan mesela bir insan.
Hayatın içinden gelmenin ne kadar önemli olduğunu göstermiş baban.
Evet. İşte insan diyorsun ya, insanla olan ilişkini ve onunla olan empatini güçlü tuttukça insanlar sana saygı duyuyorlar. Çünkü sen onlara saygı duyuyorsun.
Peki müzik yapmanda Asım Can'ın oğlu olman bir rolü var mı?
Yani tabii ki var. Yani bana öğrettiği çok şey var. Ama şu konuda kesinlikle şeyi söyleyebilirim. Yolculuk olarak müzik camiasına hani atılmayı kendim seçtim. Yani onun oğlu olduğum için ben de müzik yapacağım demedim. Hani terzinin oğlu terzidir. Hani öyle bir durum yoktu.
Yok. Evren seninle sohbet ve muhabbet çok güzel. Gel şu yemeği yaparken de anlatacak bir şeyler kalsın. Kurban olayım ya. Ya aktın gidiyorsun ya.
Bizde bitmez ya. Ama ben de bitmez. Hadi geçelim.
Hadi, hadi biz bir mutfağa gidelim. Evren'im artık mutfağa geldik. Şimdi sana ben Balkanlardan hayatımıza giren, ülkemize giren ve herkesin çok sevdiği bayramlarda, seyranlarda masayı süsleyebilecek güzel bir yemek yapacağım. Elbasan tava. Elbasan tava için önce şöyle müsaade edersen bir malzemeleri bir sayalım. Evet. Bunun için çok güzel bir kuzu eti lazım.
Buyursunlar.
Dana eti olur ama yakın yapmayın. Kuzu. Mümkün olduğu kadar kuzunun güzel yerini. Bakın çok güzel bir incik kısmı. İnciğin de göbeğini aldık. Yoğurt lazım bize ve bu yoğurdumuz mutlaka süzme yoğurt olmalı. Tuz lazım, yumurta lazım, biraz arpacık soğanı, birazcık un lazım, tereyağı ve et suyu. Tabii ki tuzumuzu unutmuyoruz. Şöyle senin gibi başlayayım istiyorum. Ya böyle müzik, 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 müzik ya şöyle tak. Dedikten sonra başlıyoruz.
<laughs> Şahane bir intro.
Başlıyoruz. Şimdi tavamız ısınmaya başlasın. Isınırken şu etleri şöyle bir düzeltelim, sağını solunu bir düzeltelim. Çünkü havalı bir et olsun istiyorum. Bu arada senin mutfakla aran nasıl, yemekle aran nasıl, yemek yapar mısın? Onları da bir soralım sana.
Yaparım ama sevdiğim yemekleri yaparım. Çok yemek yaptığımı söyleyemem. Yani çok yemek tarifi bilmem ama eğer sevdiğim bir şeyse doğaçlama da yapmayı severim.
Genelde kendine yemek yapmayı sever misin?
Çok severim çünkü içine yemeğin sadece maddenin ötesinde sevgini de koyduğun için.
Oo.
Mesela sen şu an çok severek yapıyorsun belli. İşine aşıksın. Seviyorsun bu işi.
Aşk yoksa, aşk yoksa, sevda yoksa o güzel olur mu? İlle sen müzik yaparken aşkını koymuyor musun?
Olmaz işte. İşte.
Sevdanı koymuyor musun?
Koyuyorum.
Ruhunu koymuyor musun?
Koyuyorum.
Evet, ben de bu yemekle beraber pişmeliyim. Herkes neden annemin yemeği der? Bunun sırrı ne sence?
Anne oğluna kızına yapacağını bildiği için, sevenlerine yapacağını bildiği için o anne çok severek yapar yemeğini.
Zeytinyağını da alayım. Tek kelimede doğru cevap veren tek adamsın.
Danananan.
Tek adamsın. Çünkü o canlarına yapıyor.
Aa, falan.
Ah.
Bu arada tabii efendim yağımızı koyduk. Bu etlerimizi öncelikle mühürlememiz gerekiyor. Niye mühürlememiz gerekiyor bu etleri Evrenciğim? Etlerin suyu,
İçeride kalsın diye.
yani ruhu, tadı, tuzu, aroması içinde kalsın diye.
<laughs>
Yoksa
Allah'ım çok iyi ya, harika bir şey.
sese bak. Neler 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 ne kaç tane müzik enstrümantal sesleri var biliyor musun? Bence.
Mutfak komple enstrüman.
Evet abi. Bir de bunun kokusu var. O koku da çok önemli. Kokuyu da ona eklediğin zaman buradan çıkan şu ses var ya. Ya müzik ya, müzik.
Senin müziğin de bu.
Yani müzik. Nasıl görüntüye bakar mısın? Nasıl görüntüler?
Şahane.
Evet. Muhteşem duruyor değil mi? Top top oldular böyle. Şimdi düşün.
Evet, şişti değil mi?
Şişti böyle. İşte ne yapıyor? Suyun içine topluyor.
Yalnız ustalara büyük saygım var. Çok sıcak oluyor ya. Yazın nasıl dayanıyorsunuz siz?
Her işin kendine göre özellikleri, güzellikleri olduğu kadar zorlukları da var.
Var.
Eğer seviyorsan bunlara katlanırsın. Sonuçta bunu yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra insanların masalarında, insanların gözlerindeki o mutluluğu yerken mutlularsa her şeyi unuturuz. Peki sen mesela şarkıyı söylerken, besteyi yaparken sonucunda sen insanların yüzünde nasıl bir ifade gördüğünde, ki belli mutluluk ama senin de sana göre bir bakış açın vardır, bir bakışın vardır.
Bir kere insanların özellikle kendi yarattığın orijinal bestelere böyle yüksek bir şekilde eşlik etmesi o çok büyük bir keyif veriyor.
Alkış.
Alkış ya, ama alkışın da çeşitleri var böyle.
Allah!
Bazı alkışlar vardır. Ne verdiysen her şey alınmıştır yani. Bazen bir alkış vardır. Hani senin kalben de verdiğin şeyi çok %15, %20'sini alır insanlar. Bazı anlar vardır. Herkes sana kitlenir. O zaman sadece gözler ve kulaklar değil, gönülle de bir bağ kurulur. O gönül bağındaki gelen alkışın tadı da farklıdır yani. Onu hissedersin.
Sen onu hissedersin tabii.
O beni çok mutlu eden bir şey. Bir de bestenin hep bir ağızdan söylenmesi falan, aynı hissin aynı anda yaşanması çok güçlü bir şey.
Oo, çok güzel.
O yüzden mutlu oluyorum. Şükrediyorum böyle anları yaşadım her zaman yani.
Bozacıdan aklıma geldi. Eski mahalle kültürü, eski bayramlar. Onlarla ilgili ne söylemek istersin?
Nerede o eski bayramlara girdik mi abi?
<laughs>
<laughs>
Nerede o?
Eski bayramları özlememizin nedeni bizim dikkatimizi dağıtan daha az şey vardı. Telefon vesaire yoktu. İnsanlar birbirleriyle sohbet ederek daha fazla zaman geçiriyorlardı. Şimdi gençlerde bir kopukluk oluyor. Sürekli telefon bingliyor. Bir bunkluyor. Ve o sohbet hep dağılıyor abi. Dolayısıyla eski bayramların bu kadar güzel olmasının nedeni aslında insanın insanla daha sıcak bir ilişki kurmasıydı.
Evrenim, senin siyah sanatçının çocukluğunda sen nasıl geçiriyordun bayramları diyeceğim ama ya senin yaşında çok değil ama ben yine de sana sorayım. Ya klasiktir ya bu. Senin çocukluğunda çocuk bayramlar nasıldı?
Böyle şeyde İzmit'te dedemlerle dayımlar yan yana yaşıyorlardı.
Şuradan da soğanı da alayım bu arada ben.
Öyle bir yılda doğdum ki tam böyle mahalle kültürünü de tadarak çocukluğum geçti. Sonra bütün dünya <laughs> değişmeye başladı. Bilgisayarlar falan devreye girince.
Seni bekliyormuş.
Gerçekten beni çok Allah beni öyle yılda doğurmuş ki yani şeye de o şansı da verdi yani.
<laughs>
Hani kapıların zillerini çalıp şeker alma zamanına yetiştim ben. Ama çok güzel bir şey işte. Biraz harçlık alıyorsun. Gidiyorsun şeker alıyorsun. Ne bileyim bayramlarda böyle çat patlar var. Böyle komik komik fişekler falan. Hani böyle bir hep bir çocukluğumun muzurluğunu yaşayabildim yani, anladın mı?
Evet. Evet, mühürleme işimiz tamam Evrenim. Şimdi biz bunu fırına yollayacağız. Herkes tencereye koyar, suyunu koyar ve de o şekilde pişirir. Sonra da üzerine meyve sıkar. Ama biz bunu fırında pişireceğiz.
Bir şey sorabilir miyim? Şimdi fırına verince böyle et yumuşayacak mı böyle?
Tabii.
İstediğimiz o şey o mu yani?
Yerken de göreceksin. Dökülecek, dökülecek. Şimdi burada bizim et suyumuz var. Et suyumuzu yaklaşık yarısını geçecek şekilde et suyumuzu koyacağız. Bu et suyuna zaten ihtiyacımız var. Meyhanesini yaparken de bize lazım. Şimdi meyhane terbiyesini.
Meyhanesi ne demek ya?
Şu tuzumuzu da atalım. Aramasına destek vermek için tereyağımızı da şöyle koyalım. Sonra artık fırına göndereceğiz.
Ve kilo almaya hazır olalım.
Hayır, hayır. Hiç gömleği almayacağız.
<laughs>
Merak etme.
İşlem tamam, artık fırına gidiyorum. 180 derecede 2,5 saat pişireceğiz, çıkaracağız. Sonraki işlemine devam edeceğiz.
Cüneyt abi, sana bir türkü çalayım diye getirdim gitarımı.
Sen, evet, beni sen gitarla karşıladın galiba.
Evet.
Evet, bu da gitarla karşılanacak bir şey olur yani. Açalım. Aman aman aman. Aman aman.
Çalın davulları çaydan aşağıya, aman aman ah, mezarımı kazın bre dostlar, belden aşağıya. <laughs> Sana tadımlık.
Gel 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 gel.
Allah! <laughs>
Çok teşekkür ederim Evrencim.
Rica ederim, rica ederim.
Evrencim, bu su bize lazım. Onun için tepsimizi değiştiriyoruz.
Bu su bize lazım, onun suyu bize lazım. Bu su bize lazım, onun suyu bize lazım. O suyu lazım. O
Lazım, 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 lazım.
lazım, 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 suyu lazım.
Lazım. Zım.
Tabii ki sarımsakları da lazım. Sarımsaklar da lazım.
Sarımlar lazım, sarım lazım, lazım, sarım,
Lazım. Lazım, lazım, lazım. Biraz Kazım, biraz lazım.
sarım. Lazım lazım biraz Kazım, biraz lazım.
Lazım.
Kazım neydi abicim? Allah lazım.
Lazım. Lazım. Lazım, lazım, lazım. <laughs>
Abi onlar soğan değil miydi? Sarımsak dedik onlara.
Evet, soğandı, soğandı, soğandı.
Soğandı, soğandı, soğandı.
Soğandı, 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 soğandı. Ya bir şeyi de kaçır ya.
Direkt yok, hep yakalarım.
Soğandı. <laughs>
Falan. <laughs>
Şimdi sosumuzu yapmak için yoğurdumuz süzme. Süzme olmazsa olmaz.
Süzme olmazsa olmaz.
Olmaz. Olmaz.
Olmaz. Süzme olmazsa olmaz.
Süzmemizi aldık.
Evet.
Yumurta. 3 tane yumurtamızın sarısını aldık. Un. Bağlayıcımız un. Bunlara yetecek kadar tuz. Şimdi bunları bir güzel et suyu koyuyoruz. Bu çok önemli. Az az koyuyoruz. Eğer suyunuz sıcak ise çok dikkatli olmalısınız. Yoksa içindeki yumurtamız pişer. Biraz da lezzetlendirmek için etlerimizin üzerine şöyle
Pul biber. Abi yeter, yeter, yeter.
koymakta fayda var.
<laughs> Elinin ayağını kaçırma.
Biraz da dağ kekiğimizden şöyle kıralım az bir şey.
<laughs>
Aroması lazım bize. Çünkü kendisini koyarsak eğer buraya acı olur. Evrenciğim, sen nerede yaşıyorsun güzelim?
Efendim abicim. Ben Muğla'da yaşıyorum abi.
Ha.
4 senedir hem İstanbul'da yaşıyorum ama aynı zamanda Muğla'da da bir güzel bir köyde evim var işte.
Çok güzel. Ne yapıyorsun orada Muğla'da? Bir şeyler ekiyor musun, biçiyor musun?
Geçen sene darı ektim, mısır. Evet çıktı. Çok, çok büyük bir mutluluk benim için.
Evet.
Biber ektim. Şimdi zaten gördüm salatanın fiyatını tane tane alıyorlarmış artık insanlar. Bu sene salata da ekeceğim. Tavuk.
Kendin için ekip biçiyorsun yani.
Kendimi ekip Yani biçmek zaten seviyorum. İstemesem de yapacağım artık. Çünkü imkanım var ve kendi bahçenden salata yemek, domates yemek bambaşka bir şey. Sen bilirsin yani. O çok ayrı bir his.
Evet. Tabii tabii.
Bir de taze ya canlı mesela biraz önce koparıldı ve içindeki her şey çok canlı. O da seni çok besleyen bir şey oluyor yani.
Tam o her anlamda.
Kesinlikle imkan...
Keşke onlardan gibi malzemelerden getirseydin, o malzemeler. Bir daha senden program yaparsak senin tarladan malzemeleri kullanacağız.
Söz. Benim zeytinliğim var, zeytinyağım mesela ben getirebilirim.
Tamam mı? Oo, çok güzel. Çok güzel. Artık şimdi bunu bir daha fırına yollayacağız. Nar gibi üzeri kızarıyor. Yemeğe hazır. Hadi fırına götüreyim ben bunu.
Hadi götür abi.
Ben gene götüreyim bunu. Evrencim, yemeğimiz hazır. Nasıl görünüyor?
İnanılmaz görünüyor abi. Ellerine sağlık.
Ellerimize sağlık.
Ellerimize sağlık abi.
İçine müzik koyunca bu kadar güzel oldu abi. Evet, hep beraber, ikimiz beraber yaptık yani. Ama müziğin tadı da var onun içinde.
Bence de var. <laughs> Evet.
Müsaadenle unutmadan önce bir teşekkürüm var. Oraya etmek istiyorum. Şef Fırat Yakut kardeşime ve ekibine sonsuz teşekkürler. Ellerine, emeklerine, yüreklerine sağlık. Dedikten sonra önünde neler var? Hangi projelerin var? Neler yapıyorsun? Neler yapacaksın? Neler yapmak istiyorsun? Onları bir dinlemek isterim.
Abi önümüzde çok güzel bir yol var. Bana gelen bütün sınavlara ve büyümek için, beni büyütmek için gelen bütün hediyelere, sınavların hepsi bir hediye. Daha yüce, daha güzel yolculuklara gitmek için.
İnşallah.
Bunlara hazırım. Yaptığımız bir şarkımız var. Bozacı'dan sonra. İsmi Kesso abi. Kesso şarkısı bizim şarkının ismi Yeni Bir Şarkı. Öyle bir şarkımız var. Yeni Bir Şarkı isimli bir şarkımız var. Anlatabildim mi?
<laughs> Anladım. Senden de böyle şey oluyor zaten. <laughs> Bozacıdan sonra da böyle bir şey bekliyorduk yani.
Yeni bir şarkının melodisini kullanarak onu çocuk versiyonuna dönüştürüp Kesso diye bir şarkı yaptık. Ve bu şarkının içinde işte sözler şöyle: benimle ol, neşeyle dol, kalbini aç, huzurla dol gibi bir beste. Bu besteyi niye yaptık? İnsanlığa hizmet için, bütün canlarla paylaşmak için ve senin gibi güzel insanlar dinlediğinde mutlu olsunlar diye.
Var ol canım.
Sevgili Naz Özgülüş'le Bu besteyi beraber yaptık. Bundan önce de Anadolu Funk'ı yaptık. Anadolu Funk'taki de amacımız aslında bu sohbetin başında konuştuğumuz bu Anadolu kültürünün sıcaklığını tekrar genç nesle hissettirmek ve işte hiç havalı değil bağlama çalmak ya da işte türkü mü yok almayayım gibi bu bir algı var gençler bazılarında.
Gençler de.
Bu algıyı kırmak ve aslında bir geleneğe sahip olmanın aslında çok havalı bir şey olduğunu hissettirmek için yaptığımız, kendi türkülerimizi yarattığımız Anadolu Funk diye sevgili babacığıma da yazdığım, onun için yazdığım Aklı Fikri Jimi Hendrix'te diye bir parça var.
Yani.
Devamında da çok güzel sevgili Coşkun Karademir, kopuz üstadı. Onunla beraber bütün dünyada inşallah çalacağımız çok güzel enstrümantal eserler yapıyoruz. Melodinin kudretine çok daha inandığım bir yerdeyim. Ve bu melodilerin insanlara çok şifalı gelebileceğine inandığım bir yerdeyim. O yüzden hatta kalınız, takipte kalınız, bizimle kalınız ve sizlerle paylaşacağımız daha bir sürü şey var. Lütfen bizimle olun, gelin yolculuğumuza katılın diyorum özetle.
Evrencan, su gibi konuşuyorsun ya. Su gibi seni dinledim. Sevgi var, saygı var, ülkeye hizmet var, insana hizmet var. Bütün bunların hepsini sen müziğinle yapacaksın. Ellerle yüzler insanların aynasıdır. Ve baktığım zaman, dinlediğim zaman sen de bunu görüyorum. İşin gücün rast gelsin, senin yolun açık olsun Evrenim.
Sağ ol abicim, teşekkür ederim.
Bir de bir bayram mesajımız verelim.
Niyet ediyorum ki bu bayramda küsler barışsın, büyüklerin elleri öpülsün, insanlar iyileşsin, kalpler birleşsin, yardımlar yapılsın. Birlikte ne kadar güçlü olduğumuzu, birlikte ne kadar özel olduğumuzu hatırlayalım. Köklerimizi hatırlayalım. Toprağımızın kıymetini hatırlayalım. Bayramın ismini, hakkını verelim, yardımlar edelim. <laughs> Paylaşalım. Yani bayram paylaşmaktır ve en güzel şekilde paylaşalım. En kalpten dileğim budur inşallah. Bitti abi. <laughs>
Ben hiçbir şey söylemek istemiyorum. Güzel ülkenin güzel çocuğu Evrencan bütün yüreğiyle mesajların en güzellerini verdi. Ben de size iyi bayramlar diyorum.